Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size yine ikinci bir haberle geliyorum başlıktan anladığınız üzere. Valla birinci hamileliğimde konuya nasıl gireceğimi bilmiyordum. Şimdi ikincide hiç nasıl gireceğimi bilmiyorum. Çok mutluyum. Şöyle en başından anlatayım size. En baştan öncelikle şunu söyleyeyim. Hani istenmeden mi oldu Kübra? Biliyorum bu yorumlar gelebilir. Hani çocuğun daha küçük, e, erken değil mi? Daha fazla ileriye giden yorumlar da gelebilir. Ee, aslında fikriniz olup fikrinizi söylemeye de bilirsiniz. Hani hayırlısı olsun deyip geçebilirsiniz. Bu herkesin kendi iyi niyetine göre değişecek bir durum. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kazayla olan bir durum yok. Her şey planlı tabii ki Rabbimin izniyle. Rabbim izin verdi ve oldu. Ee, ben istiyordum ki Asaf bir yaşına gelsin. E, tabii ki eşimle birlikte böyle istiyorduk. Ee, özellikle böyle birbirleriyle dayanışma içinde olacak şekilde büyümelerini istiyorduk. Ama tabii ki hani bu kavgadır, dürtüşmedir, bir şeydir falan bunlar olacaktır. İnşallah olmaz tabii. Keşke böyle kuzu kuzu geçinseler. Asaf şu anda, bu arada siz bu videoyu izlemeden ben bir gün önce çekiyorum. Dedim ki bilgilerim, fikirlerim daha tazeyken çekeyim. Asaf şu anda on üç aylık arkadaşlar. Çok şükür diyeyim. Bizim istediğimiz gibi denk geldi diyeyim yani. Şöyle, biz Sinop'tan geldiğimiz gün ben otobüste çok kötü oldum. Benim bundan önce e, hamileliğimde de hamileliğimden önce de mide rahatsızlığım vardı. Annem bana e, bir tavsiyede bulundu. İşte pekmezi her gece hamileliğimden, hamileliğimdeyken her gece pekmezi suyla karıştırıp içiyordum. Seyreltiyordum yani. O şekilde yapa yapa Rabbim şifa verdi ve benim midem bir daha rahatsızlanmadı, kötü olmadı. Ve çevremdekiler biliyor midemin nasıl rahatsızlandığını. Şu anda size tabir edemiyorum ama yani e, dışarıdan beni iyi hissettirmeyecek şekilde, insanları da rahatsız edecek şekilde bir mide rahatsızlığım vardı. Bir sene sonra ilk defa arabada gelirken benim midem çok kötü oldu. Siz o videoyu görmüşsünüzdür. Hani İstanbul'a dönüyoruz demiştim, orada gözleme yemiştik ya. Arkadaşlar o gözlemenin kokusu aklımdan gitmiyor, burnumdan gitmiyor, damağımdan gitmiyor. Ya çok güzeldi. Yani yerken çok güzeldi. Ama ben tabii arabaya bindikten sonra kötü oldum ya arkadaşlar. Ya midem bulanıyor, kusamıyorum. Çünkü ben önceki hamileliğimde de böyle mide bulantım ara ara olurdu ama hiç kusmadım çok şükür. Böyle değişik bir şey oldu. Bana hamileliği düşündürecek hiçbir belirti de yok bu arada. E, elimden geldiğince kapalı konuşuyorum arkadaşlar. Siz beni anlarsınız diye düşünüyorum. E, neyse İstanbul'a geldik. Ben hani kendi kendime düşün, benim midem niye durup dururken böyle oldu? Hani Sinop'ta böyle abur cubur yedik desek, hayır, daha doğal beslendik İstanbul'a göre. Neden böyle olduğunu anlam veremiyorum. Gün geçtikçe daha kötü olmaya başladı ve ben artık yani diyordum ki hani mideme artık borumu sokacaklar, ne yapacaklarsa yapsınlar, ben böyle duramıyorum.
Ee, ondan sonra mide rahatsızlığım hafiften geçmeye başladı. Ama ben diyorum ki bu, bu sefer ihmal etmeyeceksin. Hastaneye gideceksin. Tabii ben randevu falan bulmaya çalışıyorum. Öyle randevu bulmak da kolay olmuyor. Genelde yüzde seksen doksan devlet hastanelerine gidiyorum. Yani gitmek istediğim vakitte gidememiş oldum. Sadece aklıma ufaktan böyle bir şüphe gelmeye başladı. Dedim ki ben bunu en son hamileliğimdeyken yaşamıştım. Acaba yani bu mide rahatsızlığım hamilelikten mi kaynaklanıyor diye kafama böyle soru işaretleri gelmeye başladı. Ee, ben geçen sene hamileliğimde bu deprem oldu ya arkadaşlar. Benim için o kadar kötü geçmişti ki duygusal olarak. Tabii ki hepimiz hani çok üzüldük, çok yıprandık ama e, benim için çok ekstra kötüydü. Anneannem de vefat etmişti. Yani duygusaldım, genel olarak duygusaldım. Neyse bir gün e, şu anda baktığım karşı koltukta uzanıyordu. <laughs> E, böyle bir köpek, anne köpek bir de yavrusu vardı. Ya klasik hani böyle gezerken videolar görürsünüz ya o sırada. Çok da böyle hani ağlanılacak, üzülün, üzülülecek bir video değildi arkadaşlar. Videoyu izlerken böyle bir gözümden yaşlar akmaya başladı. Sonra eşim geldi dedi ki sen neden ağlıyorsun dedi. <laughs> Ben dedim bir videoya bakar mısın dedim. Ne kadar duygusal dedim. Neyse baktı, evet dedi, hani duygusal ama bu kadar da ağlanacak kadar değil dedi. Hayır dedim, olur mu, çok duygusal yani böyle böyle diye ben anlatıyorum ama bir yandan da hüngür hüngür ağlıyorum. Eşim dedi ki acaba sen hamile olabilir misin? Çünkü önceki hamileliğimde hiç olur olmadık şeylere ağlıyordum. Böyle durup dururken de ağlıyordum. Sonra ben de dedim ki acaba olabilir mi? Ondan sonra tabii kimseye söylemeden e, bu seferki hamileliğim daha duru geçiyor diyebilirim. Tabii ki ilk hamilelik, ilk heyecan, tecrübesizlik, ne yapacağını bilmemek, korku, aman kötü bir şey oldu mu, şunu yaptım mı, bunu hatalı mı yaptım? Ee, ben kendi kendime evde test yaptım ve silik çıktı. Öncekinde de silik çıkmıştı ve hamileydim. Dedim ki yüzde yetmiş hamileyim ben o zaman. Ee, genelde ben ilk hamilelik testimi hani olur ha olumsuz bir şey çıkarsa boşuna devlet hastanesini meşgul etmemek için e, aile hekimliğine gidiyorum, bir kan testi veriyorum. E, dedim ki hani burada netleştireyim, kontrol için, işte takip için devlet hastanesine aile kontrolleri için randevu alırım eğer hamileysem. Aile hekimliğine gittim, kan testimi yaptırdım ve hamile olduğumu öğrendim. Tabii benim mide rahatsızlığım hala hafiften devam ediyor. Mesela ailemle birlikte, annem, babam, eşimle birlikte dışarı diyelim yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Yiyemiyorum ama sebebini de söyleyemiyorum. Hani istiyorum ki biraz üzerinden zaman geçsin. Çünkü ilk öğrenildiği zamandan itibaren çevremdekiler e, hani ona göre fokuslanıyorlar. E, daha rahat olmaları için. Hani böyle onlar da benimle birlikte bu şeye kapılmasınlar istedim. E, böyle dışarı gidiyoruz, yemek yiyemiyorum. Kübra neden yemiyorsun? Ya yok diyorum, işte Asaf'la ilgileneyim diyorum. E, bir şekilde böyle atlatmaya çalışıyordum. Anneme, babama, eşime, kardeşime söyleme kısmı da şöyle arkadaşlar. E, video çekip çekmemekte çok kararsız kaldım.
Sonra dedim ki neyse çekeyim. Eğer istemezsem zaten yayınlamam. Ama çok kararsızdım. Annem eşimle birlikte gittiğimiz bir kahvaltı videosu vardı hatırlarsanız. Ben eşime ve anneme <laughs> video çekerken, tabii siz o videoyu görmediniz. Ee, o ultrason kağıdını gösteriyorum. İkisi de çok şaşırıyorlar. Çünkü ben eşime işte kan testi vermeye gittiğimi söylemiştim. Sonra bana sonuç ne dedi? Dedim ki hamile değilim. Oysa hamileydim yani, öğrenmiştim. Orada öğrendiler. Eşim çok sevindi. Videoyu neden şu anda sizlerle yayınlayamıyorum? Kız kardeşime söylediğimin tepkisi. Bir kere şunu söyleyeyim. Eşim kendi ailesine bu sefer kendi söyledi. Herkese e, kendi söylemek istedi. Ben de kendi anne babama kendim söyledim. Annem ve eşim aynı ortamda öğrendiler. Onları videoya çektim. Daha sonra Bolu'ya gittik. Kız kardeşime Bolu'da söyledim. Onu da videoya çektim. Ama belki e, hani YouTube'da video çekmesem, YouTuber olmasam o videolar kalacaktı. Sürekli ben işte hafızam kalsın diye e, video silmekten, o kahvaltı videolarının arasından sen git tepki videolarını da sil. Yani ben bilmeden böyle bir hata yapmışım. O yüzden e, sizinle ailemin verdiği tepkiyi paylaşamıyorum. Ama buradan söyleyebilirim. Eşim çok sevindi. E, hatta cinsiyetini bile inşallah bu olur falan dedi. Annem ve babam şu anda Asaf'ı çok seviyorlar. Yani size sevgilerini anlatamam. Hani ben videoyu çeksem bile böyle biraz daha saygıdan o sevgilerini göstermezler. Çünkü eskiden öyleymiş. Mesela anne babanın yanında çocuk sevilmezmiş, öpülmezmiş. Bu saygıları, işte bu gelenek görenekleri size karşı da geçerli aslında. Annem ve babam tabii Asaf küçük olduğu için hani Asaf daha küçük tepkisini verdiler. Yine de sevindiler. Ama tabii ki bu konuda birazcık şaşırdılar. Kardeşim hiç şaşırmadı. Çok sevindi. Çünkü benim hani böyle bir şey istediğimi biliyordu. Ben onunla paylaşıyordum. Hani inşallah böyle olur diyordum. Ee, Allah'tan bir aksilik olmazsa bahar ayında doğum yapacağım. Şu an arkadaşlar psikolojik olarak o kadar iyiyim ki. Ee, Asaf'ın benim yanımda olması, Asaf'la birlikte olmak bana karnımda bir bebek olduğunu, onun stresini, ya tabii ki bebek hamile olmak böyle kötü hissettiren bir şey değil. Ondan bahsetmiyorum. Mesela geçen sene ben çalışıyordum. Yol yürüyordum. Günde zaten öğretmenlik yaptığım için e, oturduğum süre kısıtlıydı. Hani dersler kırk dakika sürüyordu. kırk dakikanın en az otuz dakikası ayakta oluyordum. Merdivenleri inip çıkıyordum sürekli. O yüzden hani hep böyle bir e, sıkıntı geliyordu yani. Hani acaba bir şey olur mu? İnşallah hata yapmıyorum diye. Şu anda ben oturduğum için rahatım demek istemiyorum. Sadece Asaf bana bazen unutturuyor hamile olduğumu. Böyle de midem bulanmasa, hani böyle bir o kötü his de gelmese ben hiç hatırlamayacağım hamile olduğumu. E geçen sene gün gün günleri say say geçmiyordu. Artık hadi kavuşalım, artık hadi kavuşalım diyorduk. Şu anda bana o çocuk mutluluğunu veren çok şükür bir bebeğim var. E, inşallah bir tane daha gelecek. Bu şekilde arkadaşlar, cuma gününü kaçırmayın derken aslında bunu kastetmiştim.
Ee, videonun bundan sonraki kısmı vlog olarak gelecek. Kısa bir, böyle bir yedi sekiz dakikalık bir video bekleyecek size. Normal günlük hayatından bu arada. Ben şunu da söylemek istiyorum. Bu hamileliğimden e, ayrı tutuyorum bu konuşmayı. Bundan sonraki vlogdan da ayrı tutuyorum. E, bana yorum yapanlara böyle sapıkça konuşmalar hariç, yani kötü konuşmalar hariç herkese cevap veririm. Benim gururumu incitecek yorum dahi olsa silmiyorum. Çünkü arkadaşlar olaya maddi olarak bakacak olursak, eğer maddi kısımdan bahsedeceksek, sizin yazdığınız her yorum bana kazandırıyor. Siz isterseniz kötü yazın, isterseniz e, beni hani insanlara kötü göstermeye çalışın. Bu belli bir kesimden bahsediyorum. E, onlara da bunları ben uzun uzun yorumlarda bahsedemeyeceğim için şu anda da beni izlediklerinden adım gibi eminim. Çünkü her ne kadar kötü olarak e, yorumda bulunsalar da beni çok dikkatli izlediklerinden eminim artık. Kullandığım her kelime, her cümle e, bana yorumlarda bir şekilde dönüyor. Birkaç konu var. E, bir hata yapmışsam bunu benim öğretmenliğime vurmanın lüzumu olmadığını düşünüyorum. Ben size burada hiçbir zaman öğretmen kimliğimle video çekmedim. E, merhaba öğrencilerim diye açılış yapıyor muyum? Hayır, merhaba arkadaşlar diye açılış yapıyorum, değil mi? Yani büyüklerimi de yakın görmeye çalışıyorum. Küçüklerimi de, akranlarımı da. Mesela nasıl ki öğretmenler, bunu başka bir yorumda bahsettim. Tabii siz herkes burada yorumları takip edemeyeceği için olur ha kötü yoruma denk gelirseniz onların niyetinin gerçekleşmesini istemiyorum. O yüzden iyi niyetle izleyenlere de e, önden ben bir pozitiflik katmaya çalışacağım şimdi. E, yani kendimi savunma olarak da görebilirsiniz bunu. Çünkü o kötü yorumların aslında beni izleyenleri etkilemek için yapıldığını da düşünüyorum bu arada. E, beni tanıyan biri olarak demiyorum. Tanımıyordur büyük bir ihtimalle bu yorum yapanlar. Hiçbir fikrim yok. E, beni de ilgilendirmiyor. Çok da ilgilenmiyorum bu konuyla. Ama dediğim gibi her yorum bana kazandırıyor. Yani e, bunlar, o kişiler buna üzülecekler ama işin gerçeği bu. Sen nasıl öğretmensin? Bunu neden böyle yaptın? Sen nasıl öğretmensin? Bunu nasıl böyle söylersin? Ben doğum yaptığımdan beri öğretmenliğimle ilgili hiçbir cümle kullanmadım. Artık ben bir anneyim. Evimde bir anneyim. Ee, okula gittiğimi gördünüz mü doğum yaptıktan sonra? Okulu ziyaret ettiğimi gördünüz mü? Beni bir öğrencilerimle gördünüz mü? Hayır. Beni tanıyın videomda da üstüne basa basa her şeyi size dürüstlükle söyledim. Ben iktisat mezunuyum. İleri matematik dersi gördüm ve devletin E-Devlet üzerinden açtığı başvurulara başvurup ders vermeye hak tanındı bana. Ee, ben şimdi her işte öğretmenlik yaptığım zaman da her videomda evet ben ücretli öğretmenlik yapıyorum. Evet ben ücretli, yani bunu üstüne bastırmanın ne anlamı var? Ee, ben matematik öğretmenliği yaptım. Şimdi peki ben öğretmenlik yaptım demeyeceğim de ne demem gerekiyor buna? Ee, bunu neyden bahsediyorum? Yorumlarda kötü niyetli yazanlara söylüyorum. Ee, öğretmenim diyor ama öğretmen değil. Baktığınızda evet ben eğitim fakültesi mezunu değilim. Bir öğretmenlik eğitimi de almadım. Bir formasyonum da yok.
Sanki ben videolarda bunları almışım, yapmışım gibi de konuşmuşum gibi de gözüküyor. Onu da anlamıyorum. Hiçbir zaman bu konuyla gündeme gelmek istemiyorum. Bundan sonra öğretmenlik yaparsam yine ücretli olarak yapmış olacağım. O beni tanıyın videosunda yani ben size her şeyi dürüst bir şekilde anlattım. Sonraki videolarda ısrarla bunu mu söylemem gerekiyor? Evet ben ücretli öğretmenim. Evet ben ücretli öğretmenim. Bunu yani böyle sürekli söylemem mi gerekiyor? Ben bunun neresinde e, kandırmış gibi gözüktüm? Ben buna hiç anlam veremiyorum. Şimdi bundan önceki video çok izlendi, çok sevildi, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Annemle turşu kuruyoruz diye bir video paylaştım. Ee, bile bile, öyle yorumlar geleceğini bile bile annemle videoda bakın aynı anda limon tuzu hakkında bir yorum yapıyoruz. Biz öğretmen değiliz. Annemin tecrübesi, benim tecrübesizliğim ya da tecrübem. Ee, biz size kendi hayatımızda var olanı gösteriyoruz. Limon tuzu ile ilgili daha önce çok yorumlar yapıldı. Ama kullanıyoruz, ne yapabiliriz? Bunu saklayalım mı? Biz o turşuyu kurarken şunu yapabilirdik. Ee, işte anne e, limon tuzu çok zararlı diyorlar. E, istemiyorlar, görmeyi istemiyorlar. Biz e, işte turşunun içine katalım ama göstermeyelim. Yani bunu yapsaydık her şey iyi mi olacaktı? Biz size yaptığımız tariflerde arkadaşlar hiçbir zaman işte e, şunu koyalım ama göstermeyelim, bu zararlı ama göstermeyelim ya da işte bu sırrı vermeyelim. Annem size yaptığı yemeklerin yani ne sırrı varsa, işte doğru ya da yanlış ne varsa hepsini gösterdi. Dediğim gibi o limon tuzunu yani size göstermeyebilirdik, anlatabiliyor muyum? Ya işte sen öğretmensin, limon tuzunu nasıl okulda öğrenemedin mi? Bununla ne alakası var bu durumun? Ya biz okulda fen bilgisi dersinde limon tuzu diye bir başlık olmaz ki. Bunu öğrenciler de bilir. Okul okuyan, ilkokul okuyan insanlar da bilirler. Limon tuzu diye bir ders yoktur, bir konu yoktur. E, sigara, peki sigara üzerine duruluyor mu? Evet. E, öğretmenler sigara içebilir mi? Bu onların kendi özgür iradesine kalmış bir şey. Okulda sigara içiyor mu öğretmenler? Evet. Öğrenciler bunu biliyor mu? Evet. O zaman bu e, örnek olmuş mu oluyor? Yani bu tartışmaya açık bir konu. Herkes her istediğini yapabilirken bakıyorum mesela diğer YouTuber'ları da izliyorum. Onlar belki de her yoruma cevap vermediği için de olabilir. Böyle e, bu kadar bazen haddini aşan yorumlar gelmediğini görüyorum. Yani bu kadar bakıyorum bir hata yapmışım. Mesela öne oturup da kemer takmamakla ilgili bir hata yapmışım. Bu kişinin izlediği kanallarda eminim işte öne oturup da kemer takmayan o kadar çok kişi vardır ki. Ama sen gel takıl bana. Yani e, burada neyi ben dürtüyorum? Bazen kendime de soruyorum. Neden hani başka bir kanala değil de sana geliyor bu yorum? Aynı hata yapılmış. İki yerde de aynı hata var ama bana geliyor. Ben yorumlara cevap vermeye devam edeceğim. Ee, tabii ki kendi hayatımdan zaman kaldıkça.
Asaf uyuduğunda hani kendime bir disiplin oturtmaya çalışıyorum. Asaf uyurken temizlik mi yapayım, e, videomu editleyeyim, yemek mi yapayım, yorumlara mı cevap vereyim, e, aklımdan işte yarın ne yapsam diye mi düşüneyim, uyuyayım mı, dinleneyim mi? Yani benim için Asaf uyurken günde bir iki saat uyuyor. Yani o zaman çok iyi değerlendirmem lazım ve elimden geldiğince de o sırada yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Ya da uyumadığı zaman da şöyle, şöyle dizimi kırıp telefonu gizleyerek size cevap veriyorum. Çünkü Asaf'ın telefon kullandığımı görmesini istemiyorum arkadaşlar. Çünkü gördükçe e, alma isteği daha da artıyor haklı olarak. Bu şekilde size bir açıklama yapmak istedim. E, umarım iyi niyetle izleyenler, yorumları okuyanlar bu e, kötü niyetle yazanlardan etkilenmiyordur. Bir hatayı güzel bir üslupla söylemek vardır. Bir de kötü bir şeye benzeterek söylemek vardır. Uyarıysa uyarıdır arkadaşlar. Bunu kötü bir şeye benzetmek bana göre tatlı dilli olmamak, güzel dilli olmamak, hoşgörülü olmamak, e, kendi hayatında da açıkçası iyi bir insan olmadığını gösterir bana. Yine de saygı duyup cevap veriyorum. Ha, neden bu konuşmayı yaptım? Olur ha benim yorumlarımda böyle kötü niyetle yazanları görürseniz ben cevap vermişimdir mutlaka. Sakın ha etkilenmeyin. Sizin de belki hani onay verdiğiniz zamanlar olabilir. Hatta sustuğunuz zamanlar da olabilir. Ben çok biliyorum. Yani beni eleştiren, çok güzel bir şekilde eleştiren, çok güzel böyle e, olumsuz, bakın eleştirmek kötü bir şey değil, olumsuz eleştiri de olabilir. Bunlara da açığım. Olumsuz eleştiri yapıp ama çok güzel bir şekilde bunu ifade eden o kadar insan var ki. Ya benim ilk evlendiğim zamanlarda bana o kadar yorum geliyordu ki. Ya mutfağımla ilgili, evle, yani olabilir böyle şeyler. Ben bunları kabul edip bir şekilde düzeltmeye çalıştım. Ama bu şekilde söyleyenler açıkçası buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yani o insanları kaydaya almıyorum. Sadece iyi niyetle yazanları alıyorum. Ee, şimdiden e, yeni bebekle ilgili, Asaf'ın kardeşiyle ilgili güzel temennileriniz için çok teşekkür ediyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Ve arkadaşlar yine Zeytinburnu'ndayım. <laughs> Şimdi bizim burada hani akrabalarımız oluyor demiştim ya. İhsan dayıma kahvaltıya gidiyoruz. Şöyle bakın, annem, Tüloş birlikte Asaf'ın battaniyesiyle, tabii ki kocaman bir çanta, gidiyoruz. Vallahi bebekle toplu taşıma zor, kolay değil. Bir de ben arabasını da almadım yürüdüğü için. Merhaba. Sensin. <laughs> Ben şimdi burada kapatayım, navigasyonu açmam gerekiyor. Artık eve gittiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Bu video nasıl gider bilmiyorum. Bayağı bir böyle karışık bir video olabilir. Arkadaşlar biz Hatice yengeme geldik. Ben bazen Hatice abla diyorum, Hatice yenge. Ben şimdi onu karara <laughs> bağlayacağım. Şimdi bakın arkadaşlar soframızı kurmuş. Ben hemen kamerayı ters çevireyim. Dışarı o kadar sıcak ki evde her an rahat pozisyona geçebiliriz.
Burada soslu patates var.
Kübra video çekecek.
Bizim çok meşhurdur bunu, her videoda söylüyorum arkadaşlar, yaptığımızda çok sevdiğimizi.
Neyse.
Yenge bu ne?
Elazığ böreği. Peynir.
Ha.
Mama. Hani? Evet. Hadi hadi bırak şunu.
Hele çökelek. Yine bizim kahvaltıların olmazsa olmazı.
Hayır öf değil. Ha. Hmm.
Şöyle sucuklu yumurta da var. Artık bize afiyet olsun.
Buraya.
Uzun bir aradan sonra annemin mutfağında yemek videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şu anda mercimek çorbasının soğanlarını doğruyor. Onun için buraya ne kadar mercimek koydum? Göz kararı mı? Bardak.
Yani bir bardaktan biraz fazla.
Tamam. Tenceremizi aldık. Tereyağımızı ekledik. Tereyağı eridikten sonra biraz da sıvı yağ ekledik. Soğanımızı da ekliyoruz.
İşte bir çek istersen. Burada kurkuyor.
Ev salçası ekliyoruz. Biraz da hazır salça ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Tuzunu şimdiden ekliyoruz.
Acı olmasın.
Arkadaşlar annem artık yemekleri çok e, acılı diyeyim yapmamaya çalışıyor. Çünkü Asaf da yiyor. Böyle azar azar hani diyoruz alıştıralım ama şu anda annem bütün yemekleri neredeyse Asaf'a göre yapıyor. O yüzden pul biberini falan koymuyoruz. Ha, babam isterse kendi kasesini sonradan koyar. Suyunu ekliyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz.
Videonun bundan sonraki kısmı benim evimde geçecek arkadaşlar. Biliyorsunuz bundan önceki videoda annemle turşu yapmıştık. Ve bir eksik, ben nohut koymamıştım. Çünkü nohutum yoktu. Annemden bu kadar bir nohut aldım. Şimdi şöyle daha fazla da koyabilirsiniz ama önceden koymuştum. bir iki kaşık ya da şöyle bir iki üç kaşık da olabilir. Nohut koyuyorum. Şöyle annem bana şey dedi, hani bir açınca bak bakalım suyunun tuzu falan nasıl, ekşiliği nasıl. Eğer tuzu az gelseydi tuz ekleyecektim ya da ekşiliği az olsaydı limon tuzunu ekleyecektim. Şimdi diğer e, bidona da nohut ekliyorum. Annem bana nohutları koyduktan sonra iyice çarkala dedi. Böyle iki elini tut, e, çarkala dedi. Bir de ben her ne kadar biber sevmesem de e, acıyı severim arkadaşlar. Biraz böyle güzel bir acı biber tadı versin diye e, anneme Elazığ'dan gelen biberler var. Dayım sağ olsun yolladı. Şöyle Arnavut biberi, acı, bol acılı. Böyle e, annem olsa tabii kendine belki daha fazla koyar ama ben bu kadar koyuyorum.
Her bidona bu acı biberlerden koyuyorum. İyice bastırıyorum. Kapağını kapatınca tabii biraz suyu e, akacak. Olsun, bir şey olmaz. Yani turşuyu kurduktan sonraki iki üç gün e, kapağını açabilirsiniz arkadaşlar. O konuda hiçbir sıkıntı olmuyor. Şöyle son olarak iyice sıktım arkadaşlar kapaklarını. E, suyu tabii taştı ben sıkınca. Çünkü içini doldurdukça bir taşma olması gerekiyor.
Ver, ver onu bana, ver. Ver onu.
Şöyle güzelce siliyorum ki böyle şireli şireli üstüne kolayca toz toplamasın.
Kocaman olmuş oğlum. Gel amcaya düdük göster. Düdük nerede?
Şimdi bu pancarlı, önceki videoda hep şeker pancarı demişim ama tabii ki şeker pancarı değil.
Amcaya göster. Amcaya göster. Düdük nerede?
Kırmızı pancar.
Bak. Hadi göster oğlum amcaya.
Şöyle bakın, biberler size belli oluyor mu tam bilmiyorum ama e, göstermediğim kısımda biberleri ekledim.
Bak burada bak. Elmasını istiyor ya. Haberim yok vallahi. Şimdi benim kardeşim aradı.
Büyük bidonları yaptığım gibi bunu da bir güzel çarkılıyorum arkadaşlar.
Aradı. Şimdi benim kardeşim aradı.
Şimdi patlıcan yemeği yapacağım arkadaşlar. Bizim kızartma yapmadan böyle kendi suyunda pişirerek yaptığımız bir patlıcan yemeği var. İki tane domatesimi şöyle soydum ama önce soğanımı doğramam gerekiyor. Onun pişmesi lazım. Biraz tereyağı ekledim. Şuranın altında da var, gözükmüyor. Sıvı yağ da ekledim. İki tane büyük soğanı doğradım. Şimdi ağır ateşte pişireceğim arkadaşlar. Yanmasını istemiyorum. Bu yemeğin soğanı ne kadar çok olursa o kadar güzel olur. Ee, böyle yavaş konuşmamın sebebi de Asaf uyuyor. Soğan da benim gözlerimi yaktı. Önce bir altını açtım. Kızmaya başladığında altını kısarım. Dayımın köyden gönderdiği biberleri e, az koyacağım. Biliyorsunuz artık ben biber sevmiyorum ama annemle babam olacağı için onların seveceği şekilde, biraz da benim seveceğim şekilde. Normalde annem daha fazla biber koyar. Az koyacağım, öz olsun. Domatesleri zaten doğramıştım. Şimdi doğradığım biberleri götürüyorum. Asaf da uyandı. Dizimin dibinden ayrılmıyor. Biberleri çok öldürmeden biraz diri bırakacağım. Ee, sonra domatesleri eklerim. Bakın o kadar soğan eklemiştim. Tabii azaldı. Evet, biberlerimi çok öldürmeden domateslerimi de ekliyorum. Şöyle karıştıralım. Altını açabilirim. Şöyle küçük küçük sarımsağım kalmıştı. Bunları da küçük küçük doğrayacağım. Şöyle sarımsakları doğradım, bir güzel karıştırıyorum.
Kurban zamanında annem şöyle bana güzel güzel etler doğramıştı. Şurada da ya kuyruk yağı ya iç yağ. Ben açıkçası ikisi arasındaki farkı çok anlayamıyorum. Bu arada patlıcanları da doğradım. Şarjım bitmişti. Yemeğin altını kapattım arkadaşlar o sırada. Biraz doldu. Şimdi tekrar açtım. E, video çekmek için işte böyle aksaklıklar olabiliyor. O kuyruk yağını da ekledim. Biraz erisin, patlıcanımı ekleyeceğim. Bakın salça eklemedim. Salçayı sonradan ekliyorum ki patlıcanın pişmesini engellemesin. Patlıcanı ekledim arkadaşlar. Şimdi Asaf kucağımda, bir elimde de kamera olduğu için karıştıramıyorum. E, karıştırayım. Salça eklediğim zaman size tekrar gösteririm. Şöyle bir tatlı kaşığı el salçası ekledim. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı da salça ekliyorum. Tadı böyle de güzel. Salça sadece tat versin diye koyuyorum. Şöyle iyice. Şöyle. Hayır, sıcak. Arkadaşlar kapağını kapattık. Asaf elini kapağa dokundurdu. Tezgahın üstündeydi. Böyle boyuyla yetişmeye çalışırken yandı birazcık eli. Bu yemek böyle tamam. Pilav yapacağım bir de. Belki cacık yapabilirim ya da yanına yoğurt koyabiliriz. Arkadaşlar akşam oldu. Şöyle pilav yapımına başladım. Asaf bugün beni o kadar zorladı ki. Yani bu pilav çok basit bir şey aslında. Yani suda bekletmiştim zaten. Ama eşim gelene kadar bana bir şey yaptırmadı. Hep kucağımdaydı. Şöyle suyunu ekledim. Ortasına da tereyağı koydum. Karıştırdıkça o iyice yayılacaktır. Şu sağda gözüken bu arada saç değil arkadaşlar. Sıvı yağ saç gibi gözüküyor. Kameradan bakınca bayağı siyah duruyor. Yemeğin son halini şöyle göstereyim arkadaşlar. Pilavları da koyduk. Bize afiyet olsun.
Videomu da burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.